Yakında şu Anıl ifşa şeyini tweet longer'ını atacağım arkadaşlar, haberiniz olsun.
Neyse. Magitix ne oynayalım? Chat.
Tamam e, Oğuz ne oynuyorsun?
Ya Yuumi almayın artık ya.
Ama sürekli Yuumi alıyor bunlar. Samira mı?
Bir daha şey yapacaksın ya, o yüzden.
Zamanı geldi mi?
Ben ben üstadıma first pick attırmam.
Ne oynayalım?
Ben sonra oynayacağım ya.
Yok.
Belki Varus abi.
Sonu oynama, hayır.
Algos blind jungle atma. Gel.
Ben taşımak istemiyorum orada. Senna oynayacağım.
Vay. Oğuz bugün çok iyi davranıyor bana.
Senna Swain.
Seninle ben oynayayım, sen bir şey oyna. Hadi. Öyle yapalım.
Draven.
Tamam. Bir şeyler bulurum ben sana.
Özledim ya seninle oynamayı.
Abi o senaryo zaten Farfetch'in istediği bir senaryo.
Umarım Umarım Mia şey oynuyordur böyle.
Ben sana bir şeyler bulurum.
Set falan oynuyor mudur?
Oynamıyordur ya galiba abi.
<laughs>
E?
Oynamıyordur, oynamıyordur.
Let's fucking go mate.
Babamın yardıma ihtiyacı var ya.
Invade gelin beyler. Bottan.
Ben gelemem.
Gel. Sen neden Vayne top oynuyorsun? Yani.
Senin oynayamadığın bir karakteri oynuyorum çünkü. Ben bir Ben Anıl ne fanıyım biliyor musun?
Algostein'i takip ediyoruz.
Artık Twitch şey oldu böyle, ne bileyim.
Aha aha aha.
Aha aha E atacağım, E atacağım, E atacağım.
Ben Phantom
Bekle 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 Sena gelsin, Sena gelsin.
Bekle lan. Oğlum. Adam gelecek, niye öyle oynuyorsunuz siz?
Oğlum adamı nereye ittin ya?
Ama hayır,
Kanka beklesin. Tamam neyse tamam.
Ben, be ben bekliyorum, sen beklemedin Algos.
adam zaten girecek. Ben gidiyorum.
Anıl
Algos sen
Burayı oynayalım.
şeye ne oldu?
beklemedin bu arada.
Neye?
Anıl Phantom Lord vardı ya.
I, I, I Q ile bak.
O şey galiba dolandırıcılık yapmış.
Harbi mi?
Algos ben bekledim bu arada.
Galiba şey yapmış bu
Şimdi daha
Tamam ben bunu
Steam kutu
çok sevdim.
çalmayı deneyeceğim abi.
açılımı var ya, onunla kandırıyor milleti işte, hani sponsorlu.
Ha.
Ama Algos.
O zaman şöyle diyorum Anıl, bir saniye seni biraz daha izleyeceğim.
Öldür şunu, slow açacağım gel.
Benim kanala abone olan herkese G T A beş.
Benim Q yok ya Anıl. Benim low damage'im birazcık.
Hiç problem değil.
E, başlattılar bana.
Diğer wave dive.
Daha fa- farmları ben alıyorum.
Burası bounce back.
Prospect mi? O hemen geliyorum Anıl yardıma.
Dive.
Yok kanka.
Trackleyemedim mi?
Aha. Dive yok mu buraya?
Peki. Neyse.
Beyler. Algostein.
Ama Algos harbi tam bir...
Ama Algos ağır win trade atıyor bu oyun. Haberiniz olsun yani ona göre.
Oo, o zaman Algos sakın tapa gelme.
Algos öldürdük değil mi ya?
Algos gelip kendini gösterdi.
Kanka wave, wave yoktu ya. Bekledim de.
Wave yok muydu? Wave hala duruyor kule altında.
Az önce ilk E attığımda.
Hiç problem değil.
Farfetch'in bir sözü vardır Algos Jungle ile ilgili, bilir misin?
Hiç problem değil.
Ne?
Boş boş gank atacağına kendini gösterme, bu da jungle için daha iyidir. Farfetch'in sözüdür bu.
Ya.
Ben base atıyorum. Bunun base'ini...
Skill'im yok ya. Ama bozdum ben.
Öldüm. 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 Öldüm.
Geliyor mu Anıl abi? A- Agos? Oo, adam ağır trolledi.
Geliyorum ben de.
Abi bunu keseriz. Ignite attım.
W var benim Anıl.
Buna buna buna.
Dayanın, dayanın geliyorum.
Rumble'ın flash'ı yok. Abi bana W.
Up no Summoner. Lan ne kadar kötü oynadım burayı ya.
Oynar mıyız? Gel. Ezreal'a.
Ben galiba Algos fanıyım ya.
Buna da buna da.
W.
Kovalarım kovalarım gel kovalarım.
Faruk yardımın var mı buraya ya?
Tamam tamam. E beş. üç.
Ee, var çıkıyorum.
E geldi.
Hiçbir şey yok.
Flash'ı yok, flash'ı yok.
Tuttu tuttu.
Flash'ı yok.
Ben de slowladım.
Vur. Vur lan. Heh, nice. Botu da pushlayalım.
Bot'u itmemiz lazım ama bo bot lane bounce back oldu.
Tamam bunu kesebilir miyiz ya? Tamam.
Bot lane bounce back oldu.
Ben daha fazla size yük olmak
Mid'e
Anıl ben
istemiyorum.
geldim.
Diğer el...
Gir.
taşıyacağım bu oyunu.
Gir. Ben taşıyacağım bunu.
Flash'ı yok, bekle.
Ben size fazla yük olmak istemiyorum.
Gir.
Diğer el
Bekle abi.
Gir.
istiyorsanız beni değiştirebilirsiniz.
Gireceğim. Bekle dur. Gir. Tamam gir.
Beni değiştirebilirsiniz diğer el.
Neden?
Kötü oynuyorum.
Geldi.
Oğlum olay burada oyun oynamamı mı zannediyorsun?
Ben dive yiyeceğim. Dive yiyeceğim. Dive versem çıkarım oyundan.
Burası arkadaşlık, burası bir aile.
Nasıl Holy... Holyphoenix'in roleplay nasıl?
Niye o zaman maaşlarımızı iki aydır ödemiyorsun?
Öldüm. Gel buraya Seraphine.
I'm taking some wave.
Gel LeBlanc, LeBlanc yürü.
Bak LeBlanc o adam sana yardım ediyor ya, sen de ona yardım et.
Hayır adam minyon alıyor ya oturmuş.
Biliyorum. Ace var mı?
Var. Slow attım. Kovala şunu, öldür şunu.
Okay, no flash. Flash'ı da yok. Ama sen çok kötüsün Warner ya.
Ben, ben ne kötüyüm ne kötüyüm.
<laughs> Delirdi sonunda. Ölüyorum.
Wave'in bounce back oluyor. Minyonları almam lazım.
Seraphine Bey.
My, my wave is bouncing back. Bak baitledim.
Ya Darius Vayne matchup'ını Darius yeniyormuş bu arada, haberiniz olsun.
Geldim.
Nerede? Bana göster şunu ya.
Öldürün onu ya. Şu baby pushlayayım.
Allah kahretsin seni ya. Olabilir ya, bilmiyorum.
Yo, Rumble'da şey var.
Öldüm.
Aim yok ama ya, dur trolledim.
Lee Sin, Lee Sin, Lee Sin, Lee Sin.
Tamam bekle. Bak Lee'sine devamlı kazanacağız.
Tam ultisi de yok.
Allah kahretsin, bu kim?
Oo.
Oo.
Flash.
Darius nereden çıktı lan?
Buraya S S arkadaşlar gelebilir.
Darius'un flash cost'u yok.
Ben inanamadım ya ona.
Diyorum ya. Aa Lee Sin gel.
Onur gördün mü? Yaptı mı?
Yani zaten ultiye değecekti.
Değmeyecekti.
Değecek.
Dodge'layacaktı.
Aynen.
Ya Anıl.
<laughs> O ne lan?
Aa arkadan Lee Sin. Allah.
Yondayıma geldi. Oyna buraya, oyna buraya, oyna buraya.
Ultisi yok, ultisi yok, ultisi yok.
Yondayım Bankai.
Saat önce de ultisi yok, ultisi yok, ultisi yok. Ultisi yok.
Muffin o, Muffin, Muffin Lolo, Muffin Lol.
Oh lol.
Ultisi yok.
Allah bana Rumble gelmiş.
Bol geliyor.
Oyna oyna.
Şeyim yok.
Ama Anıl niye seninle oynuyor ya?
Burayı dive'ladık ya.
Lan Rumble Faker lan.
Neyse.
What color is your Bugatti Farfetch?
<gasps> Oha.
Anıl sana bir soru o zaman. Anıl.
Hı, ha canım.
Algos'un tekrardan saçları çıkacak ama bayağı gür böyle. Barış Manço gibi.
Ya da E M E'yi kazanacaksın.
Ee, Algos'un saçı da çok daha önemli tabii ki.
Doğru. yüzde doksan arkadaş canlısı çıktın karakter analizimde. yüzde on da senin oynadığı için. Oradan git. Şimdi bittin.
Okey.
Zeon Ramazan yayınları. Let's go.
Beysa Prime ile abone olmuş. Buna bak, buna bak, buna bak, buna bak, buna bak.
Onun flash yok, onun flash yok, onun flash yok.
Altın eli Zeon'um şu an. Tık tık tık.
Osman flash yok.
O niye öyle şeyler yaptı lan?
Flash yok. Pardon.
Ha, öyle kaçarsın.
Oğlum sen de çok O P lan. Buna da bakın.
Rumble mı burada?
Giriyorum. Rumble evet yok. Gözükmüyor. Vallahi olabilir.
Farfetch ne iyi oynuyor.
Ya abi S S nerede ya? Ya kardeşim ya. Ne biliyor mu?
Tam duyması daha iyi değil mi onun?
Türkçe bilmez.
Belki daha azmeder iyi oynamaya.
Aa o ne?
E, bilmiyordur ki.
Ondan kaç.
Bak.
Aha Yuumi'ye. Yuumi'ye bakacağım.
Adamı bak, adamı takip ediyorum. Bak şurada base atıyor. İzle.
Tamam güzel. Ultisi yok.
İzle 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 izle.
Ultisi yok. Nice.
Abi Rumble geliyor. Dikkat etsen bota kayıtta.
T P'm var da.
Kimle konuşuyorsun lan sen?
Rumble geliyor. Rumble geliyor. Rumble geliyor.
Ben kendi kendime konuşuyorum.
Ha bota kayıtta nereye kayıtlayacağım ben zaten?
Gel gel. Ha, şuraya yani. O manada.
Oo,
Kes onu.
Oğlum
adamın ultisiye bak.
Ignite yok.
sen abine nasıl oyun öğretirsin lan? Sussana birazcık.
Gel abi. Dive gideceğiz.
E, Darius oraya yürüyebilir arkadaşlar.
Anıl sana oyun öğretiyor, fark ettin mi onu?
<laughs> Yok ya. Adamın nereden geldiğini söyleyeyim.
Şuraya, şuraya kayıtla. Şu dive'layacağız.
<laughs> Warner'ın draftları efsane.
Bro,
Evet
Oy ya.
benim, benim draftlar mı Warner'ın draftlar mı Anıl?
trollü o flash ne?
Abi bu arada kule...
Harbi o flash'la W'ye geri dönsen turret vurmayacak.
Hayır. Hayır kule itine girdim. Vallahi vuracaktı.
Vurmayacak.
Kimin draftlar daha iyi Anıl? Benim mi
Vuracaktı.
Bu arada ikisi de
onun mu?
Selim burada mı?
birbirinden rezalet.
Benimki eşsiz ama ya Anıl, benim draftlar.
<laughs> Seninkisi çok... Hani mesela düşünsem ne kadar kötü bir draft yapılır diye seninkiler ortaya çıkar. Hatta yapamam yani.
Senin first pick'ler efsaneydi ya Oğuz.
Hayır, sanki bilerek bilerek kötü yapıyormuşsun gibi draftlar hani şakasız bir şekilde.
Abi ben o takıma... Ben Algos'la çalışmadım ki.
O şey diyor. Diğer.
Algos'la çalışmamak için kendimi banlattırdım.
<laughs>
Bu arada siz Algos'la çalış iyi ki çalışmadınız ya.
<laughs>
Yoksa Flex'i beraber oynayamazdınız.
Yok ya, biz çok iyi anlaştık. Bence çok iyi anlaşırdık biz Algos'la.
Yok ya.
Algos ne diyor bu?
Ben yorum yapmayacağım ya hiçbir şey hakkında.
<laughs>
Enerjimi harcadım.
Hatta sen niye ölüyorsun peki Oğuz?
Çok açık. Darius'a bak, Darius'a bak, Darius'a bak.
Reis'in Yuumi geldi.
Ha?
Flash'ı yok.
Lee Sin? Oyna burayı.
T P attım ben.
Darius'a, Darius'a.
Harto!
Oynuyoruz mu?
Aa o T P.
Darius'un flash'ı yok. Darius'un flash'ı yok. Darius'un flash'ı yok.
Niye öyle bir T P attın?
Canım öyle istedi.
Yaşasın İstanbul Wildcats.
<laughs> Ne oluyor ya?
Bu adam trollüyor galiba ya.
Uy.
Öyle mi lan? Aa Algos ölüyor, bir şey söylemiyor.
Oğlum benim Liandry'm varmış. Ondan. Benim canım yok.
Zeon.
Pardon kaçtım.
Ah!
Altın eli Zeon'um şu an.
Buna da gel.
Tipime baksana Anıl. Bir benim tipe bak. Aa yanlış klik at.
Abi şunu al abi.
Kes.
Ha tamam. Kestim.
Allah kafama Rumble ultisi geldi.
Buna bak, buna bak, buna.
Eybeler boy boy.
Bakıyorum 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 bakıyorum.
Bu ne? Bu ne?
Sana ne boy lazım?
Sana ne boydan?
Bu ne Anıl?
Yani ben ne bileyim kötü oynayacağını senin.
Lan kafama Rumble ultisi geldi, ne yapayım?
E şiven niye değişti?
Kafama bomba geliyor.
A senin o anonim.
Böyle kafana Kur'an.
<laughs>
Abi bunlara da oynayacağız.
Kur'an'ıma kafa.
Oyna.
Daha ne yapayım?
İyi oyna.
Bana level ankı yavaş mı acaba biraz?
Buna da Allah herif.
Ne alaka?
Herif sinirlendi artık ya.
Sene sana iki sene sonra seni Bugatti'mle alacağım Anıl G'den.
Benim var zaten, ben alayım seni.
Yok, senin Togg'un var.
O
Bende tok gemlik var bu arada.
Senin ehliyetin var mı Oğuz?
What color is your tog?
Oğuz senin ehliyetin var mı?
Emniyetim yok. Ehliyetim alacağım.
Ehliyetin diyorum.
Ha. Yok yok.
Geliyorum bota. Ölme. Oy. İyi oyna. La o Zonya neye bastın onu?
Ya ya.
Neye bastın onu?
Dur. Dur dur dur. Dur.
Biz yalnız Discord'ca konuşamamaya başladık Anıl,
<laughs>
Ya
fark ettin mi?
o, o Farfetch yapıyor bu arada ya.
of ya.
Niye bizim Türk şeylerimiz bozuldu ya? Kelime kuramamaya başladık.
Sonu helal. Onu da kessin yaparsın abi. Oğlum bu ne?
Hiç problem yok.
Bakın burayı Zeon Zeon oynayacak.
Dream on!
Dream on! Dream on! Oh, duru nu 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 nu. Ah be. Abartı olduk.
Zeon!
Dream on!
Ramazan yayınları vur.
Leo. Sonra...
İzle izle.
<laughs> Kelime kuramamaya başladıysan cümleyi hiç kuramazsın. <laughs> Kelimeyi üret.
<laughs> Bana ne diyorlardı Anıl?
<laughs>
Cümle mühendisi.
Cümle mühendisi. Aynen. Cümle mühendisi ve LoL aşığı.
Navori alındığında iyi alınmadığını yeni öğrendim.
Oha!
Bak Ali sana şu an bunu atıyorum.
Berk.
Hangisini istersin?
Ha, bununla dalga geçilir.
Ara aramda öğrendim bir de, biliyor musun?
Oha!
Almaya
Bununla
Sana o olta,
çalıştım.
dalga geçilir.
olta atıyorum Farfetch.
Ama dalga geçmeyeceğim dedin.
Dalga geçmedim ki, oha dedim.
Bence chat, chat'in yarısından çoğu bilmiyordur bunu ya.
La saçmalama.
Bence biliyordur ya. Bunu ben bile biliyorsam.
Gel gidelim.
Ya Holyphoenix ayrı ya.
Ya sen Anıl.
Holy penis.
Ama ne olur ya. Hadi yakala. Hadi.
Tamam, yakalan gerek yok. Sadece seni takip edeceğim. Aklına giriyorum şu an.
Görmüyorum. Map'imde yani şu an ekranında bile değilsin.
Tamam. İlla geleceğiz.
Oyun bitti zaten. Umurumda değilsin.
Sen sen doğmamışken ben akademide adam tımar ediyordum lan.
Diğerleri nerede?
Fatih Sultan Oğuzkan.
Alıyoruz.
Anti-epoksin formülünü buldular.
Dream on. Oha!
Oha! Dream.
Infinity by the way.
Ah!
Çıkalım oyundan.
Öl. Dün abi.
Gel gel.
Ok. Ee, şey. Şimdi iyi oynayınca bir daha iyi oynarsa ayıp olmaz. O sadece sana özgü. Anladım.
Hayatının aşkını bulacaksın ama Legend Online kapatılacak.
Of.
Girsenize.
Çok basit oldu ama bu soru.
Basit soru. Çok basit soru.
Nasıl yani? Ne cevabı?
Dünyanın en basit sorusu.
Tabii ki de Legend Online.